Herkese selamlar. Ben spor fizyoterapisti Yalçın Genceroğlu. Bugün size buttwink'ten bahsedeceğim. Buttwink, halk arasında kalça kontrol kaybı olarak geçen, genelde squat'ın dip açılarında gözlemlenen biyomekanik bir bozukluktur. Şimdi mekaniğine baktığımızda buttwink'te özellikle bizim için referans olacak 3 eklem var. Bunlar ayak bileği eklemi, kalça eklemi ve lumbal omurgamız. Bu üç yapının ihtiyaçlarını göz önünde bulundurduğumuzda ayak bileğinin mobil, kalça ekleminin hem mobil hem stabil, lumbal omurgamızın da stabil olması lazım öncelikle. Squat'ın paternine baktığımız zaman genelde buttwink son açılarda daha fazla gözlemleniyor. Bunun sebebi ise son açılara inildikçe daha fazla kalça mobilitesine ihtiyaç duyuyoruz, daha fazla ayak bileği mobilitesine ihtiyaç duyuyoruz ve gövdemizi daha fazla stabil tutmak durumunda kalıyoruz. Genelde buttwink lumbal omurgada fleksiyon ile gözlemlenen, pelvisi incelediğimiz zaman yani leğen kemiğimizi öne doğru kayma gözlemlediğimiz bir biyomekanik durum. Şimdi bu yapıyı anlamamız için hem fonksiyonel olarak gözlemlememiz hem de bireysel olarak eklemleri değerlendirmemiz gerekiyor. Squat'ta kişiden 5-10 tekrarlı bir set isteyeceğiz. Bunun gözlemini yapıp diğer testlere geçeceğiz. Diğer testlerimizde de yine lumbal omurgayı, kalçayı ve ayak bileği değerlendirecek testlerle ilave yapacağız. Sonra da çıkarımlarımıza göre egzersiz programımıza düzeltici egzersizler ekleyeceğiz. Bu noktada dikkat edilmesi gereken şey, egzersiz programı ve egzersiz seçimi tamamen bireye özgü olmalıdır. Çünkü bu noktada biyomekanik farklılıklarımız mevcut olduğu için her egzersiz herkes için uygun olmayabilir. Buttwink'i anlamak için önce değerlendirmemizi yapalım. Sonrasında düzeltici egzersiz olarak neler ilave edebiliriz onları gözlemleyelim. Şimdi squat paterniyle başlıyoruz. Öncelikle bu hareket paternini kişi ayakkabısız yaparsa daha iyi bir gözlem şansımız olabilir. İkincisi bulunduğumuz konum sporcunun tam olarak yan tarafında olursa hem ayak bileğini, hem dizi, hem kalçayı, hem de lumbal omurgayı daha rahat gözlemleyebiliriz. Şimdi squat'ın mekaniğine baktığımız zaman az önce bahsettiğim gibi bütün yapılar iç içe. Bu noktada görebileceğimiz kompansasyon mekanizmaları topuğun kalkması, dizlerin birbirine yaklaşması, kalçanın mobilite eksikliğinin sonucu öne gelmesi, kor kuvvetinin eksikliği sonucu gövdenin öne gelmesi, stabilitesini koruyamaması gibi varyasyonlar mevcut. Burada dediğim gibi tamamen kişiye özgü değerlendirme yapacağız. Air squat ya da overhead squat paterninde yapacağımız 5 tekrar bize iyi bir gözlem şansı sunacaktır. Şimdi ikinci testimizdeyiz. Ankle Wall Mobility Test. Bu testte kişi öncelikle elini yumruk yapar, baş parmağını uzatır ve ölçü alır. Sonra bu ölçüyü aldıktan sonra topuk tamamen sabit olacak ve gövde dik duracak şekilde diziyle duvara değmeye çalışır.
Bu testi ayak bileği dorsifleksiyonunu ve ayak bileği mobilitesini değerlendirme amaçlı kullanırız. Üçüncü değerlendirmemizin ismi quadruped squat. Burada hem kalça eklemini değerlendiriyoruz hem de motor kontrol dediğimiz lumbal ve kalçanın beraber hareket edebilme yeteneğini gözlemliyoruz. Bu testte normal squat'tan farklı olarak lumbal eklemi, kalça eklemini daha iyi gözlemleyebiliyoruz. Şimdi aktif düz bacak kaldırma testi yapacağız. Bu testlemede gözlemlediğimiz kasın ismi hamstring. Hamstring yapısı itibariyle kalçayla doğrudan bağlantılı. Bu nedenle squat paterninde aktif rol oynuyor. Hamstring'in fleksibilite eksikliğinde kalça biyomekaniği ve haliyle de squat bundan etkileniyor. Burada istediğimiz şey iki bacağın öncelikle dümdüz uzanması. Şimdi iki dizde kilitlendi. Solun açısı bozulmadan sağ dümdüz havaya kaldırılmaya çalışılacak. Bu noktada solun kalkmaya başladığı açı bizim için son açı olacak. FMS'te de kullandığımız bu testte referans alacağımız yapı iki dizinde tamamen kilitli olması ve son noktalardaki açısal değer. Şimdi değerlendirmeleri tamamladık. Eklemden ekleme düzeltici egzersiz yaklaşımlarını göstereceğim. Öncelikle sorunun ayak bileğinden kaynaklandığını düşünüyorsak ayak bileği mobilite egzersizleriyle başlayabiliriz. Az önce testlemesini yaptığımız egzersiz aynı zamanda bir mobilite egzersizi olabilir. Bu noktada dizinin üzerine koyacağımız ağırlıklar mobilitenin zorlanmasında bize yardımcı olabilir. Yine referans alacağımız yer topuk eklemi. Kesinlikle kalkmamasını isteyerek 10-15 tekrar çift set programlarıma ekleyebilirim. Bir diğer ayak bileği mobilite egzersizine geçtik. Burada Mulligan kemeri kullanabilirim, kuvvetli direnç bandı kullanabilirim. Amaç ayak bileğin dorsifleksiyon dediğimiz hareketliliğini sağlayan eklemin üstünde bir gerim refleksi oluşturup onu posteriora yani geriye doğru itme sağlamak. O noktada bu gerimi sağladığım zaman, bu hareketliliği sağladığım zaman ayak bileği mobilitem daha rahat hareket etmiş olacak. Bu varyasyonu da programlarımıza ekleyebiliriz. Şimdi bir diğer egzersizimiz hamstring'e yönelik olacak. Eğer değerlendirmemiz sonucu hamstring'de bir fleksibilite eksikliği düşünüyorsak bunu programımıza dahil edebiliriz. Hareketimizin ismi hamstring extender. Mekanizma gereği zaten testlemeye benziyor. Diğer dizim tamamen kilitli olacak şekilde 90-90 dereceye pozisyonladım ve elimi dizimin altında kenetledim. Burada ayak bileğimi kendime çekerek gastrosoleus hattı dediğim hattı da gerim refleksi olarak içeri sokabilirim. Yine maksimum uzanma sağladım ve nötral pozisyonuma döndüm.
Yine 10-15 tekrar çift set ekleyerek programlarımda yer edinebilir. Şimdi kalça eklemine yöneldik. Kalça ekleminde bir mobilite eksikliğini düşünüyorsak buna yönelik egzersizler ekleyebiliriz. Kalça eklemini düşündüğümüz zaman rotatör kaslar bu noktada doğrudan bizim düşüneceğimiz yapılar. Çünkü biyomekanik olarak da rotasyon kısıtlılığı olduğunda squat mekaniği doğrudan bundan etkileniyor. Şimdi bir bacağımı diğerinin üzerine attım. Ellerimle yine dizimin altından kenetledim. İki tane amacım var. Bir, dümdüz kendime çekmek. İkincisi, üstte kalan bacağı dışarı doğru ittirmek. Bu noktada başım ve gövdemin pozisyonu zorlayarak kalçamın son açısına kadar mobilitemi zorluyorum. Yine 10-15 tekrar ya da 30 saniyeler programları ilave edilebilir. Şimdiki hareketimizin ismi Goblet Squat. Goblet Squat mekanizma gereği aslında squat'ın hem progresyonu hem regresyonu olma özelliği taşıyor. Şimdi bizim bu hareket paternini kullanma sebebimiz gövde önü desteği alarak core'a yardımcı olmak. O yüzden Goblet Squat'ı tercih ediyoruz. Hareket paternine dikkat edeceğim şey dumbbell, kettlebell ya da plaka iki göğsümün önünde pozisyonlanacak. Bu noktada gövde desteğini koruyarak yine normal squat paternimi gerçekleştireceğim. Aldım. İki göğsümün arasına aldım. İki göğsümün arasında kalacak hep. Hareket paternini bu noktada devamlı bir şekilde sağlayacağım. Harici olarak bant varyasyonları ve diğer hareket paternleri ilave edilebilir. Şimdi değerlendirme ve egzersizleri size kabaca anlatmış oldum. Bu noktada değerlendirmeyi düşündüğüm zaman aslında çok fazla parametre var. Kişinin yaşı, yaptığı branş, spor geçmişi, cinsiyeti, bunların hepsi bu değerlendirme yaparken birer parametre. O yüzden değerlendirmeyi yaparken de bireysel olmak zorundayız. Egzersiz verirken de bireysel olmak zorundayız. Çünkü her zaman dediğimiz gibi egzersiz kişiye özgü olmalıdır. Bu noktada daha fazla bilgi almak ve bizim danışmanlık hizmetlerimizden faydalanmak için PT Akademi'ye sizi bekliyoruz.